Hepinize merhaba arkadaşlar, Futbol Tepki kanalına hoş geldiniz. Ben Emirhan.
Ben Mahmut.
Bugün sizlerle beraber Fenerbahçe Hatayspor maçı izleyip tepkilerimizi göstereceğiz.
Vallahi güzel maç olur inşallah. Böyle goller.
Güzel bir maç olacak inşallah ama arkadaşlar bu soğuklarda bizlerden sivit almayı unutmayın. Sarı kırmızı, siyah beyaz ve sarı lacivert. üç tane ayrı modelle geldik.
Bir de forma.
Link tabii forma da var.
Forma da var. Onu da söyle.
Link açıklamada ve yorumlarda var. Bizden alabilirsiniz, haberiniz olsun.
Bulamadığınız formalar falan olursa Instagram'dan bana yazın. Mahmut Ermez adresime. Ben size temin ederim inşallah.
Aynen öyle. Şimdi skor tahmini.
Skor tahmini Fenerbahçe Hatay'ı gömer.
Gömer. Bence de gömer.
Gömer.
Ben diyorum ki ben üç sıfır diyorum.
Hatay'ın eksikleri de var. Fenerbahçe de böyle ben dört sıfır diyorum.
dört sıfır.
Ben gömer gömer.
Bakacağız artık ne olacak arkadaşlar. Ben güzel bir maç olacağını düşünüyorum.
Ben de.
Umarım da öyle olur. Abone olup like atmayı unutmayın. Maça geçelim. Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Evet, maçımız başladı.
Başlasın bakalım koçum benim. Rahat olun lan, sıkıntı yok. Ben buradayım. Ya Fener bunları gömer vallahi. Yapacak bir şey yok. İzleyeceğiz. Devam. Oha. Lan kale.
Oo.
Alo. Oha direkt oldu.
Oy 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 oy. Bak bu atak güzeldi abi.
<laughs> Vallahi pas güzeldi, Allah var onu söyleyeyim de.
Leslie de iyi vurdu aslında ama
Nasrettin Hoca hayırdır sana ne olmuş lan?
olmadı.
Bu, bunun ayakları çalışıyormuş Emine.
Klasik Fener şansı canım. Ama iyi yere vurmuş ha.
<laughs> Vallahi.
Gol olsa müthiş gol.
Aha vallahi Fener geliyor.
Oo, boşluk var.
Lan lan arkadan.
Yedik.
Oha. Oha!
Erce çıkardı.
<laughs>
Ya out. Aa, direkt out lan. Vay be.
Kaleci çıkarmadı mı lan onu?
Vallahi ben kaleci çıkardı diye gördüm ama.
Vallahi Kostiç yırtık dondan çıkarmış gibi böyle bir arkadan geldi de. Şey kısa kaldı bunun bak. Ben söylüyorum size.
Vay Fener vay vay vay.
Fener, aferin.
Dakika dakika on iki tane yüzde yüz kaçırdı ha Fener.
Vallahi Erce kurtarmış lan.
Yok lan. Erce çıkarmış oğlum bak.
Kaleci kurtarmış oğlum ben.
Ee, vallahi.
Oo gol oluyormuş lan.
Ben dedim oğlum kaleci çıkardı. Ama out verdi.
Aferin lan kaleci. Out mu?
Ve
Hakeme bu kadar körmüş amına.
ya işte. Ben buradan gördüm ha.
Vallahi.
Lan ne yapıyorsun lan?
Allah dingil herif.
Lan hay ananı Kamil Ahmet çörekçi misin?
At at at.
Ya dön şu çıraklığına amına.
Ya Kamil misin ne?
Ne işin var şurada ya?
Bir de gol atan kişiye var. Nasrettin Hoca. Oğlum siz buna ne yaptırdınız da bu gusül almayı mı öğrettiler buna?
Şu çörekçi kim buraya koydu?
Vallahi ya çörekçi midir, börekçi midir, Kamil midir, Mikail midir nedir?
He? Kardeş sen Hatayspor'da ne işin var ya?
Vallahi billahi. Sik kafalı Japon asker.
Yedik.
Orada top mu kaybedilir orada?
Aa.
Bak hele bak bak bak. Hay Allah'ım ya.
Yedik lan. bir sıfır oldu vallahi arkadaşlar.
İyi bok yedin.
Yani
Atsınlar sana bir sekiz on tane kendine gelirsin.
offside yok. Dzeko verdi. Nesri bitirdi.
Adam bacak arasında asist yaptı amına. Bak hele.
Vay amına.
Ama Nesri atmış ha, helal olsun.
Messi bir de ayağıyla gol atmaya başladı. Hayırdır oğlum bak bunda bir bok var ama.
Ha. Nesri kafayla atardı.
Vallahi bak. Bunlara bir büyü mü yapsam ne yapsam ha? He?
Yani bir gerek.
Fener, la Fener, he? Hayırdır ya erken gol atmışsınız. <laughs> Fener.
Erken dediğin on yedi abi.
Fenerliler de şaşırıyor şu an bak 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 bak. <laughs> Adam şu an bana.
Aa, ikinci ata geliyordu valla.
Oğlum ben Fenerlilerle konuşurken siz de <laughs> siz ikiye atıyordunuz.
<laughs> İkinci geliyordu.
Hayırdır lan? Ne oluyor? Ha? Fenerliler şu an diyor ki şimdi yanında olsa sikerdim onu falan diyor da bana.
bir sıfır.
<laughs> Yok lan o kadar da değil değil mi?
Şakadır, kırık şaka.
Hemen de götün tut işte ha. Hadi devam.
Dakika on yedi bir sıfır.
Fener.
Birazdan bir bir olacak lan. Görürsünüz.
İnanıyor musun sen? Fener bunlar ayakta domaltır.
Gel lan. Sıradaki gol Hatay.
Tamam gel. Tamam sıra.
Kebabına.
Tamam ben de ben dedim sıradaki gol Fener'in.
Tamam.
Aha. Aha. Bak gene geliyorlar. Kanalları kapat geliyor. Kaleci!
Oo! Oo, Erce!
Atak bitseydi bari lan. Ananı.
Erce! Erce!
Bir şey söyleyeyim mi? Dakika yirmi dört. Vallahi billahi Fener'in şansı dönse maç dört sıfır.
Vallahi arkadaşlar bir şey diyeyim mi?
Vallahi billahi var ya.
bir yirmi dört boyuyla müthiş çıkardı.
Yok.
İddia oranı gibi boyu var ama <laughs> yüzüne mi çarpıyor?
<laughs>
Yüzüne çarpıyor herhalde. <laughs>
O neydi? O neydi kız? <laughs> Müthiş çıkardı lan.
Ama iyi çıkarmış helal olsun ama. Bir de yere çarpıyor topa.
Oğlum. Zor ha vallahi bak. Aç şimdi.
Geldi lan.
Abu Allah Allah.
Allah Allah.
Abu bak gelse var ya abu.
Allah arkadaşlar Hatay geliyor da yani altını dolduramıyor şu anda.
Salacak kobrayı da. Bir de olursa zaten gol olur.
Aha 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 aha
Ha. Gol! Vallahi gol! <laughs> Vallahi gol oldu.
aha.
Fener!
Lan ben sana ben sana dedim ya iki, sıradaki gol Hatay.
Lan Fener! Ya!
Bak tuttu, yemin ediyorum tuttu.
Ulan hakikaten bildin lan sen.
Vallahi tuttu, billahi tuttu.
Vallahi bildin lan adam.
<laughs>
Ya!
Fener.
Fener Allah'ıma kitabıma bak.
Ya Fener kapat kulübü, kapat.
Fener'i Marmara Denizi'ne sok gusül aldır gene de tutmaz abi.
Ya da yok. Abi kulübü kapatmasınlar.
Vallahi tutmaz.
Ne yapsınlar biliyor musun?
Yok. Ne yapsınlar?
Şimdi e, Fenerbahçe sosyal medya hesabı birazdan şey yapsın.
Ne yapacak?
Açıklama birazdan. Galatasaray gollanıyor.
Bugün mü?
Evet. Bugün Galatasaray gollandığı için böyle.
Bugün ne alaka oğlum ya? Bugün ne alaka oğlum ya?
<laughs>
Valla aa offside?
Yok, bugün Galatasaray gollandığı için bir bir oldu abi.
Yok değil mi? Yok. Olabilir, olabilir. Galatasaray'dan dolayı bugün böyle oldu ya.
Sarı kartlar çok verildi bize.
Olabilir.
Onlara ondan dolayı.
Olabilir, olabilir. Hatay'ın rengi kırmızı da değil oğlum ya. Olmadı ki şimdi bu. Allah Allah.
Ay ay ay.
Neyse.
Vallahi arkadaşlar.
Fener. Lan Fener. Hatay üç dört tane eksiği var. Bak geçen hafta da sarı kart sınırında üç dört tane eksiği vardı. Ben dedim ki Fener buna tecavüz eder. Vallahi çok yok yani. Yok yani. Yok olmuyor yani.
Arkadaşlar size şunu söyleyeyim.
<laughs>
Fenerbahçe kulübü şanssız mansız değil kardeş.
He. Cenabet.
Cenabet bir kulüp.
Bildiğin cenabet. İki tane direğim var.
Vallahi. Özellikle en büyük cenabeti sizin yönetim.
Ha. Oho.
Yönetim cenabet artı beceriksiz.
Bence beceriksiz. <laughs> Ali Koç istifa etsin mi etmesin mi? Soru bu.
Etmezsin.
Ha?
Etmez.
Biz Galatasaraylı olarak istemeyiz oğlum. Biz beşinci yıldızı takak.
Vallahi o, olan onlara oluyor.
Şu logoyu değiştirek ondan sonra. Dikkat. Lan lan lan. Aba! Vurdum bana. Ananı.
Onanı o.
Uuu.
Vallahi Nesri ayağını bir koydu.
Böyle.
Bir
<laughs> Emmeli gömmeli bir pozisyon oldu ama iyi gol olmadı vallahi.
Tak.
Oğlum oha lan nasıl attın lan o pası sen? Dikkat et, dikkat et abi. Dikkat et abi, dikkat et. Aferin. Hatay vatan millet Sakarya defans yemin ediyorum.
Hatay kaleden kaleye.
Onu satayım. Lan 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 Allah Allah. <laughs> Ananı satayım.
Hadi be.
Abu Bakar.
Orta sahadan falan değil ha. Kaleden kaleye gol oluyor bu.
Abu Bakar. Bana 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 bana.
Şu gol olsa var ya, yani götümle gülerdim artık.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Bir metre geriden vursa gol.
Gol.
Ananı satayım.
İyi vurdu ha.
Vallahi Fener ilk yarı son dakika. Aha.
Levent Mercan. Mourinho'nun göz bebeği. Aha.
Vallahi Fener geliyor. Dikkat.
Eyvah Tufan.
Aha! Lan!
Ama ya böyle bir şey olamaz ya.
Ya sokacağım böyle.
Ya böyle bir şans olamaz ya.
Yemin ediyorum böyle bir şey yok.
Ya böyle bir şey olamaz ya.
Allah'ıma kitabıma var ya böyle bir şans yok ya. Böyle şans eseri böyle şans eseri böyle cennete gidersin ya.
Dayı böyle bir şey olamaz ya.
Ha öyle bir şey oldu vallahi billahi. Vallahi billahi. Şans eseri vallahi billahi.
<laughs> Ya Allah'ım ya.
Bendeki şansı cenabetlik boyutu yani. Vallahi. Bir de Fener'e cenabet diyor. Asıl cenabet biziz amına. Bak hele.
Ya bu yani bu ultra lüks bir şeydi yani.
Ha yapacağım bir şey sonra. Vallahi billahi.
Yani
Fener baktı, ay Hatay baktı. Ne oldu lan?
milyonda bir olabilecek şey oldu ya.
Vallahi bir şeye bakıyorlar da.
Kaleci vuruyor.
Of of.
Kaleci vuruyor. Defansa çarpıyor. En-Nesyri'nin önünde bomboş bir kale kalıyor ve gol oluyor.
Vallahi böyle delik böyle kalıyor, o da böyle sokuyor yani.
Böyle bir gol izledik az önce ya.
Bak ha böyle soktu gitti ya.
Vay ananı ya.
Vallahi billahi. Fener hadi iyisin ha, hadi iyisin ha. Taşaklar sallanıyor mu ha?
Hadi gene iyisiniz ha. Hadi gene iyisiniz ha.
Taşaklar sallanıyor mu? Bence sallanmıyor, memnun değiller. Bence memnun değiller.
Yani iki gol, iki gol, ikisi de hakem, ay, hakem diyor.
Ya.
Ee, şey, oyuncu hatası.
Şeyin hatası, Hatay'ın hatasından oldu. Hatay hatası ne amına? Ana bir daha geliyor lan. Oğlum bir, yönetim istifa diyor.
Bir dakika.
Bak yönetim, bu.
Helal olsun.
Seyirci tebrik ediyorum. Vallahi tebrik ediyorum. Bak ilk yarı gitti. Ben seyirciyi tebrik ediyorum. Çünkü bir şey söyleyeyim mi? Vallahi dün Galatasaray oyununu ben beğenmemiştim zaten söylemiştim. Bugün de Fener'in oyunu iyidir kardeş. Böyle takım mı olur aminim ya? He yavrum ben.
Evet, doğru. Yani bakacağız artık.
Levent Mercan kim aminim? Taraftar şu an dövecek onu.
<laughs> Öyle.
<laughs>
Arkadaşlar kanalımıza e, abone olmayı unutmayın. İkinci yarıda görüşmek üzere.
Şimdi bir korner kullanıyor Fenerbahçe.
La Erce!
Aa, atamadı.
<laughs> Oğlum bomboş kale.
Vallahi atamadı. Aklım çıktı lan. <laughs> Vallahi var ya aklım çıktı ya.
Bomboş kale Tadic. Vallahi Tadic bomboş kale kaçırdı.
Ananı satayım. Offside varmış ama ikincide.
Offside.
İyi bari.
Ama zoru başardı lan.
Vallahi var ya.
Oğlum orada nasıl atamıyor?
Vallahi, vallahi cenabet olunca oluyor demek ki.
<laughs>
Abo. Vallahi boşluk var. Ah hey.
Oo, Elle kaç kaç Erce!
Aa! <laughs> Kaleci. Aslanım benim be.
Erce!
Vallahi kaleci bugün iyi ya, ben sana söyleyeyim.
Fenerbahçe, fenerbahçe ikinci yarı çok pozisyon harcıyor.
Girmiyor. Biz, biz serbest bırak.
Nesri elektrik. Oo, Nesri dünyaları kaçırıyor.
Var biz biz <laughs> biz başka şey konuşurken Fener gol atıyordu lan.
Vallahi Nesri iki tane attı ama çok da kaçırdı ha bugün.
Vallahi billahi. O değil de ikinci yarı Fener baya baya geliyor.
Hmm.
Söyleyeyim yani. Abo.
Oo, Fred, oy oy, Erce.
Uy! Oğlum sen vallahi helal olsun lan senin gibi kaleciye.
Oğlum Erce Hatay Spor'u böyle diken üstünde tutuyor abi.
Yemin ediyorum var ya Fener herkesi geçti, kaleciyi geçemiyor. Vallahi billahi geçemiyor.
Vallahi geçemiyor. Aslında çok basit geçebilir ama geçemiyor.
Ama şöyle bir durum var. Böyle Fener bir gol atsa Arda da üç tane atacakmış gibi bir pozisyon var.
Evet.
Değil mi? Dikkat dikkat, hızlı geldiler, hızlı geldiler. Hızlı geldiler. <laughs> Bir daha geldi de top uyudu.
<laughs> Oğlum Fenerbahçe atak yapan oyuncular üç tane oyuncu var.
<laughs> Uyudu uyudu.
Tadic, Nesri, Dzeko. Bir de Fred de arada geliyor ama çok değişik bir uyumsuzluk var.
Evet. Abo. Vallahi çok kötü yerde kaptırdı, siki tuttu.
Dzeko, Nesri.
Lan oğlum hat-trick yaptırma lan. Lan nasıl? Ha kaçtı gitti gitti. Uy.
Oğlum Fener Fener dünyaları kaçırıyor.
Oy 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 oy.
Eğer ki eğer bir gol yerse var ya taraftar aşağı inecek.
Fenerliler Fenerliler vallahi ben olsa tel olurdum yani, onu söyleyeyim vallahi.
Vallahi ben de deli olurdum yani.
Uy. <laughs> Hakikaten lan bayağı kaçırdılar ha.
Oğlum dünyaları kaçırdı lan Fener. Nesri iki tane attı eyvallah tamam da
İkisi de rakip hatasıyla attı.
yani öyle böyle kaçırmadılar.
Yani bu maç şu anda senin minimum kaç kaçtı şu an?
Minimum altıydı şu an.
Bence de minimum altı yedi idi yani. Ciddi söylüyorum bak. Vallahi arkadaşlar Fenerbahçe herhalde gole hazırlık yapıyor. Yemin ediyorum ikinci yarı gerçi güzel bir Fenerbahçe izliyorum. Bak ikinci yarı için söylüyorum. Yani bir golleri eksik.
İkinci yarı iyi.
Çok güzel bastırıyorlar. Cenabetlik var ama onu söyleyeyim vallahi bayağı var ya. Ne oldu ya? Ne oldu lan orada?
Vallahi hiç bok anlamadım lan.
Valla taraftar ho diye bağırdı da biri yerde yatıyor valla. Aa kırmızı kafa vuruyor.
Kafa vuruyor mu lan Aboubakar?
Değiyorsa kırmızı.
Aboubakar kafa atıyor arkadaşlar diye gördüm.
Kırmızı kırmızı. Ya o yeltenme kırmızı olur.
Sarı verdi. Yani eğer kafa vuruyorsa kırmızı. İstediği kadar istediği kadar şiddeti az olsun.
Değiyor, vuruyorsa kırmızı.
Abo.
Fenerbahçe dakika doksan artı bir kontraya çıktı.
Dikkat. Lan dikkat diyorum da ulan bari elektrik yaptırma Nasrettin Hoca.
Dzeko bitirdi.
Aha çarpıldı orada. Allah.
Bitiremedi.
Yorgun yoruldu adam.
Gene bir, ama Dzeko Dzeko bugün iyiydi.
Valla Dzeko'ya bir şey demem. Yoruldu bence. İkinci yarı çok iyiydi. Yoruldu ondan götüremez. Normal abi.
Adam adam yani E Y T'li adam gelmiş burada emekli maaşı yetmediği için Fenerbahçe'de.
Adam kırk beş yaşında bunu. Tabii canım.
Ama iyi de işini yapıyor. Hepsi herkesten iş, iyi iş yapıyor vallahi.
Allah yapıyor. Hatay atsın hatta. <laughs>
Adam öldü.
Aha.
Aa.
Allah Fener geliyor sonunda. Ulan jet ski'ye attıracaklar. Atma lan. Lan jet ski olmaz oğlum. Lan olmaz vallahi. Ananı penaltı oldu.
Erce.
Penaltı oldu vallahi.
Erce Erce.
Büyük ihtimal penaltı verecek.
Oğlum Fenerbahçe üçü bulamıyor.
Ki?
Yani bu maçta üç buçuk üst oynayanlar kanser oldu.
Cenabetlik var. <laughs> Kafayı yemişsin sen, ne diyorsun ya?
Yani vallahi billahi kanser olmuştur.
Uy. <laughs> Tabii ya. Dur bakayım ne diyecek.
Verebilir aslında.
Verebilir. Makas var orada yani. Maç bitti zaten, verse de vermese de. Makas var orada, verir.
Dakika doksan artı üç hakem VAR'a gidiyor.
Makas var, verir bence.
Bence penaltı.
Bence de. Çünkü adam topa dokunmuyor arkadaşlar. Şöyle düşün, adam Szymański'ye dokunmadı da Szymański vuracak yani.
Dakika doksan artı dört hakem baktı ve verdi. Doğru.
Verir. Şimdi asıl soru şu. Fenerbahçe ikinci yarı bin dokuz yüz yedi defa şut çekti. <laughs> Atamadı. <laughs> Acaba bunu atabilir mi? Allah üç olmasını istemiyor herhalde. Üç buçuk üst oynayanlar <laughs> üç buçuk üst oynayanların kazanmasını istemiyorlar.
Bence bence bu gol.
<laughs>
Bence gol. Dakika doksan artı beş Dzeko topun başında.
Bana geliyor ki bunu da atamayacaklar. Yani ikinci yarı böyle bir cenabetlik var yani. Dzeko ikinci yarı bayağı iyiydi ama hakkını verelim ya.
Bence gol. Dzeko.
Dzeko. Ben ne dedim? Ben ne dedim? Ben ne dedim abi? Ben, bak ben, ben, ben ne dedim abi?
Abi. Sahanın en iyisi bile.
Ben, ben ne dedim abi?
Bak sahanın en iyisi Dzeko.
Dzeko'ya kullandırmaları da yanlıştı bu arada. Niye? Onu da söyleyeyim.
Niye?
Adam enerjisi bitmiş.
Ya abi penaltıda enerji mi kaldı?
Adam güç yok. Abi adam enerji yok. Vallahi yok. Ondan bak.
Arkadaşlar bir şey diyeyim mi?
İnanmadan da vurdu, atamadılar.
Fenerbahçe'nin şu an bu maçtaki en iyi oyuncusu Dzeko.
İkinci yarı he, evet.
Tüm maç bence Dzeko. Ama o bile böyle bir penaltı kullanıyorsa
Ben işte nabzı yok, nabzı yok. Adam bir, bir tükenmiş şu anda. Baksana bak bak.
abi tükenmiş olsun olmasın penaltı bu.
He penaltı da işte beceremedi.
Tık yapıyor.
İnanmadan vurdu. Abo. Jet ski'ye vurdum ben.
Ah aha.
Lan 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 lan. Abo.
Gene olmaz.
<laughs> Jet ski vuruyordu vallahi.
<laughs> Arkadaşlar bugün Fenerbahçe iyi ha. Ben size söyleyeyim.
Ben söylüyorum işte şey, nerede ismi? Ee, üç buçuk üstçülere kazandırmamak için <laughs> o gol olmuyor.
Sadece beceriksiz yani.
Vallahi billahi. Allah beş buçuk üst oynasaydım kafamı duvara vururdum vallahi. Ay.
Evet arkadaşlar maç bitti. iki bir bitti. Yani inanılmaz bir ikinci yarı oldu.
Vallahi Fenerbahçe tek kale oynadı.
Çok güzeldi.
İşin gerçeği.
Fenerbahçe'yi e, bu oyun olarak bugün beğendim. Güzel oynadılar.
Ben de beğendim. Oyunu gol atamıyorlardı. Bir de e, kaleci de iyi çıkardı yani. Onu da söyleyeyim yani vallahi.
Yani, yani penaltı da doğruydu bu arada.
Doğru, penaltı doğru.
Doğruydu. Ee, güzel bir maç oldu. Fenerbahçe kazandı. Fenerbahçe'yi tebrik ederiz arkadaşlar.
Evet.
Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bizlerden sivit almak isterseniz de link açıklamada ve yorumlarda var. Haberiniz olsun.
Bulamadığınız formalar, sivitler olursa Instagram'da Mahmut Erimez bana yazın, ben size yardımcı olurum inşallah. Hadi bakalım.
Allah'a emanetsiniz. Kendinize iyi bakın.